Masamızı şenlendirdik. Evdeki malzemelerle gerçekten düşük bütçeli bir sofra kurduk. Eğer evlerinizde bugün bu güzellikler pişerse biz de çok mutlu oluruz. Nermin'in Enfes Mutfağı program sayfamız. Oraya yaptığınız görselleri bize atarsanız ben hem kendi hesabımda Nermin Gül'de hem de Enfes Mutfağı'nda paylaşmak istiyorum. Çünkü gerçekten benim için çok özelsiniz. Ellerine sağlık Maral'ım.
Çok teşekkür ediyorum.
Yapalım mı? Ben geldim.
Evet. Ah, geldin mi?
Evet. Ay şifre.
Süpersin.
Bir dakika. Son e, sen dök istersen Maral'cığım.
Şey de Serpil de dökebilir, fark etmez.
E, son şifremiz bugün.
Onu
Hemen arayın.
ah biz aslında bunu bunu şey yapıyorduk.
Birleştirip arayın. Son şifre bugün.
Havuz yapıp ortasını, tamam.
Ekranı çok kapatmayalım. Tamam, dökelim ortasına.
Şöyle havuz yapıp döküyorduk ama artık dökmüş oldun.
Dur, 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 dur.
Öyle gelsin.
Kameramız görsün. Ortaya ver bakayım.
Tamam. Şöyle vereyim ben size.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Dökelim. Haydi bakalım.
Aman ortaya gidiyor bu. Havuzlu ortaya gidiyor.
Evet, süper, inanılmaz vitamin ve enerji deposu.
Bu büyük tepsilerde yapılıyor.
Evet.
Yöresel lezzetimiz.
Aynen. Aslında normalde dediğin gibi çok teşekkür ediyorum.
Ellerine... Hadi yap.
Hemen hızlı bir şekilde söyleyeyim.
Hadi yap.
Normalde büyük e, tepsilerde yapılıyor.
Hı.
Borcamların içinde yapılıyor.
Hı.
Bunun yanı sıra bildiğin bir ana yemek yani.
Yemek. Yani biz yayla çorbası diye yola çıktık ama ana yemek oldu.
Ana yemek. Yok, bu ana yemek. Direkt yani ana yemek yani.
Gerçekten ana yemek oldu. Bakın kıvamına.
Tamam.
Kıvamı böyle olacak. Bakın.
Benim için yeterli. Hadi ya Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nasıl gözüküyor?
Ellerine sağlık.
Çok güzel değil mi?
Ben çok merak ediyorum. İlk defa tadacağım efendim. O yüzden çok merak ediyorum. Şifreyi verdik. Lütfen telefon numaralarıyla bize ulaşın. Aman yarabbim.
Enerji deposu.
Şükürler olsun, hamdolsun.
Aynen.
Ee, gerçekten çok güzel bir sofra hazırladık sevgili izleyicilerimiz için. Maralım için eline, diline, koluna sağlık.
Allah razı olsun. Ben çok teşekkür ediyorum sana.
Ben şimdi tadını çok merak ediyorum.
Evet, lütfen bir tat, ben senden duyayım nasılmış. Çünkü sen bu işin profesörüsün artık.
Estağfurullah.
Olsun.
Hmm, çok güzel.
Ya evet. Çok değişik. Yoğurdun bolca pirinçle kıvamlaşmaya.
Yemek.
Evet, yemek, ana yemek yani. Buna bir de bizde şey tandır ekmeğini böyle güzelce yağına bandırıp ağzına atarlar.
Ama nasıl bir lezzet anlatamam. Ee, yoğurt desem böyle yoğurt değil, kıvamı bayağı koyu.
Evet.
İçindeki pirinç çok güzel yumuşamış. Tabii saatlerce kızcağız karıştırdı, <laughs> kavurdu valla.
Çok teşekkür ederim. Evet. Kol kası geliştirdik valla.
Perde pilavı.
Affola.
Efendim. Şöyle sizin için böldüm.
Ah ah.
Bakın tane tane. Lapa lapa değil.
Evet.
Güveçlerimizin sunumu.
Çok şıklar.
Tavuklu hazırladık ve çok pratik. Bugün herkes evinde yapılsın. Kazananı belli olmuş. Aa, Solmaz Hanım, teşekkür ediyoruz. Tencerenizi size hediye gönderiyoruz. Ee, Karakaya Çorum'dan ulaşmış bize. Çorum'a sevgiler olsun. Hediyenizi kullandıkça bize de bir dua ederseniz ne mutlu oluruz.
İnşallah. İnşallah.
Dua, dua, dua. Yer gök dua.
Evet, hep dua. Evet.
Ee, perde pilavından da sana ikram edeyim.
Evet, lütfen.
Bak.
Hemen bir onu da
Aman ya Rabbim. Hamurumuz kıyır kıyır.
böyle birazcık şöyle bir tadına bakmış olalım. Ama inanılmaz güzel gözüküyor. Dediğin gibi tane tane ekmeği de inanılmaz iyi duruyor.
Ben çok severim.
Ah süper.
Şöyle, oh süpersin. Ben çok severim. Çok severim. Bakın efendim şöyle.
Hemen bir tadımlık.
<clears throat> Evet efendim, bugünün de sonuna geldik. Kaç dakikamız var efendim? Ben ayrılmak istemiyorum. Bütün gün yayın yapabilirim. Beni çekebilirseniz bilmiyorum artık ama ben bütün gün burada sizin karşınızda olmaktan çok mutluluk duyuyorum.
Heh. Ha. Ama program çabuk bitiyor. Aslında çok enerjik, çok hoş. Bir anda başlıyorsun.
İki saat aslında kısa da değil ama izleyicilerimiz de diyor çok kısa diyor, Nermin abla seni daha çok görmek istiyoruz diyorlar.
Evet, evet, aynen, aynen çok.
İnşallah Ramazan ayında hem biraz daha geç hem beş günde inşallah e, birlikte olacağız.
Evet, süper olur.
Evet.
Beş gün olursa çok daha iyi olur. Çok daha güzel.
Beş gün olacak.
Süper. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Evet, beş güne dönüyoruz inşallah Ramazan ayının ilk haftasıyla. Beş gün ekranlarda sizlerle birlikte her güne özel yöresel tarifler.
Mutfaktaki sınavım iyiydi. Artık gelirim sana yardıma.
Başımın üstünde yerim var bebeğim.
Hay, başım var olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.